Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Alo. Aa dur dur, sesiniz gelmiyor, dur. Dur. Benim telefon bozuldu da. Alo.
Geliyor.
Ah pardon, çok özür dilerim ya.
Yok yok, önemli değil.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Geliyor Devran.
Geliyor kanka.
<clears throat>
Gençler manitanız var mı?
Yok.
İstiyorsunuz mu?
Yok. Ben şarkı söylemeye gelmiştim.
Tamam. Söyle o zaman bize bir şöyle. Kanka şey söyle o zaman.
Neyi söyleyeyim?
İstek parça istiyorum ben.
Tabii ki de buyurunuz.
Ulan ne isteyeceğimi unuttum çiz.
Hiç sorun değil, bekle. İstiyorsan ben sen düşünürken söyleyeyim.
Şey koy verdim gittim beni söylesene.
Oo, Karadeniz.
Evet.
Aynen.
Nerelisin?
Ağlayalım biraz.
Aynen onu söyle.
Nerelisin?
Ben mi?
He.
Sivaslıyım.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Ah be.
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın. Ya bunu ben söyledim demek isterdim ama
Şey diyeceğim.
kayıttan. Efendim.
Kız arkadaşın çok güzel. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs> Allah bağışlasın ne alaka lan, tövbe tövbe. Allah ayırmasın.
Amin.
Uf. Allah'ım herkesin manitası var, ağlayacağım.
Benim yok.
Ne yapayım kanka yoksa? Ben kendi derdime yanıyorum. Ne yapayım?
Benimkine de yok.
Bana ne seninkinden? Ben kendi derdine yanıyorum. Kanka senin sevgilin yoksa Melike boşta bak, ben sana diyeyim.
Aha.
Melike de çok el ayağı düzgün bir kız yani.
Melike Kalp Devran. <clears throat> Devran kardeşimin fotoğrafına bakayım.
Olabilir, neden olmasın?
Yok.
Devran.
Melike'nin fotoğrafına bakayım.
Efendim.
Devran kanka, Melike çok el ayağı düzgün bir kız. Sen kaç yaşındasın?
Nora'nınkine bakayım.
Efendim?
Devran kaç yaşındasın sen?
19.
Oo, Melike de 18 yaşında.
Oo, siz tam birbirinizi buldunuz. Ben çıkayım mı?
Yo. Ya kafana göre kanka.
Yok.
Ya da
Tamam kanka.
Melike konuşmuyor.
kalsın.
Melike küstü mü bize, doğru söyle.
Melike naz yapıyor.
Melike.
Melike. Yok. Melike konuşmuyor.
Melike'nin abisi var ya yanında. O yüzden açamıyor herhalde.
Aa, ben gidiyorum, ben abi varsa ben kaçtım.
<laughs>